Herkese merhaba arkadaşlar. Ben mutfağa neye geldim? Beslenme hazırlamaya geldim. Hava daha aydınlanmadı bile, biliyor musunuz? Gerçekten aydınlanmadı. Bilmiyorum balkondan görünüyor mu? Ve saat şu an yediye on var. Çok erken değil mi? Biz de okula giderken tabii ki erken uyanıyorduk. O zaman da çok şikayet ediyordum yani. E, hatta geçenlerde bir arkadaş yorum yazmış kendisinin yirmi bir yaşında olduğunu ve o saatte bile ben zor uyanıyorum. Bu ufacık çocuklar daha gün ağarmadan nasıl uyanıyorlar, derse adapte oluyorlar falan diye. O kadar haklı bir yorumdu ki yani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? İnsan üzülüyor gerçekten, uyandırırken içiniz acıyor. Bu bazı çocuklar için mesela okula gitmeme sebebi olabiliyor. Çok erken uyandıkları için, uykularını alamadıkları için. Ha tabii benimkilerin de bazen anne biraz daha uyuyalım mı diye söylendikleri tabii ki oluyor ki çok normal bence. Yapacak bir şey yok. Neyse ben beslenmemi hazırlayayım. Daha doğrusu çocukların <laughs> beslenmelerini hazırlayayım. Çikolatalı ekmek koyacağım zaten bugün beslenmelerine. Kapları çıkardım. İçerisine havlu kağıt da koydum birer tane. Şöyle Emrah dün çiçek ekmek almış çocuklara. Kutaya bir tanesini yapacağım. Derine iki tanesini. Bu beslenme kabını makineye atıp atmadığımı soran arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar ben elimde yıkıyorum. beş gün boyunca elimde yatmadan onları yıkıyorum. Su şişelerine varana kadar. Eğer içecek koyduysam o içecek şişelerini de yıkıyorum. Elimde yıkıyorum yani. Öyle makineye atmıyorum yani. Ama makinede de bir şey olmuyor. Çünkü bir ara Kutay bir beslenme kabını oyuncak yapmıştı. Çok önceki senelerde. O zaman makineye atmıştım. Derinin kullanmadığı bir şeydi. Üşenmiştim elimde yıkamaya. Hiçbir şey de olmamıştı. Kutay dilimli de tabii ki yiyor ama söyledim sanıyorum bir videomda. Bu beslenme kabının çatalını kullanmayı sevdiği için batırılacak şey olsun olmasın o çatalı kullanmayı seviyor yani. O yüzden ben de doğruyorum ki daha rahat <laughs> yesin batırıp. İçecek olarak da süt koyuyorum. Biraz da kuru üzüm koyalım.
Çocukların beslenmelerini bugün de bu şekilde hazırladık. Tamamdır. Sularını da doldururum ama önce çocuklarımı kaldırayım. Günaydın. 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 Neden kimse bana ses vermiyor? Oğlum. Oğlum. <laughs> Koy ben sizi yerim. Sizi yerim. Güzel kızım. Kalktın mı annem? Perdeyi biraz aralayayım. Ne dersiniz? Hı mı? Çok az aralayayım bence. Çok az aralayacağım. Gözünüzü acıtmayacağım. <laughs> Kimsenin umurunda değil. Hiç. Ne yapalım? Hep beraber yatalım mı o zaman?
Evet.
<laughs> Yerim sizi. Kime ders anlatacak o zaman öğretmenleriniz?
Sana. Sen git okula bizim yerimize.
Bana mı? Ben gideyim. Yamam. Hadi yüz yıkamaya gidelim. Hadi bir tanelerim. Çocuklarım hazır. Derinin saçı kaldı sadece. Ee, Kutay bir şeyler atıştırdı ama Derin tabii ki yemedi. Emrah da kahvaltısını yaptı. Kolunu tuttun değil mi? Çıkmasın yukarı sonra. Hoppa.
Anneme de aç.
Hı. Hadi bakalım. İyi dersler anneciğim.
İyi dersler.
Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Unutma anneciğim bunu. Proje ödevi için.
İyi işler baba. İyi işler baba.
Çantası nasılsa onu da koyardı ama Derin Hanım. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi hoşça kal canım.
İyi işler canım sana da. Çocukları gönderdim. Emrah'ı gönderdim. Ortalığı falan bir toparladım. Camları açacaktım, unuttum. Hazır yağmur yokken camları açayım da öyle oturayım. Sırayla açacağım. Çok tutmam ki ben de ceyranda kalmayayım.
Çocukların tekvando çantaları. Tamam. Ev turu gibi oldu. <laughs> Geze geze gidelim. Bu arada difüzör geldi. Size bundan önceki videomda bahsetmiştim ya. Harika, muhteşem bir şey. Uyku mahmurluğumu bir atayım üstünden. Size onu da göstereceğim. Nasıl çalıştırdığımı falan siz de bir görün. Gerçi biliyorsunuzdur belki. Şöyle telefonumu da alalım mutfaktan. Mutfağa da geldik. Şu kabı da çıkardım. Kabak tatlısı yapacağım. Dün geceden kabağı şekerledim. Ocak doluydu dün gece. Ben de balkondaki masaya aldım. Unutmuşum çıkarmayı da şimdi onu da ocağa koyarım. Piştikten sonra o kabağı boşaltacağım. Epeydir oturuyorum arkadaşlar. Şöyle bir düşünüyorum. Perdelerimi çok uzun zamandır değiştirmeyi düşünüyordum. Hani mavi artık sıkıldım. Bunları da çok uygun bir fiyata almıştım. Yine çok pahalı olmayan Trendyol gibi böyle sitelerden kahve tonlarında bir renk istiyorum. Perdeyi değiştireceğim. Kırlent kılıflarımı değiştirebilirim diye düşünüyorum. Benim evde saksılarım vardı. Kullanmadım daha hiç. Onlar bazanın altında öyle sarılı paketli duruyor. O vazoların içerisine işte pampas falan alabilirim. Cipso mu deniyordu? Öyle kuru çiçeklerden almayı düşünüyorum. Masanın üzerine o da güzel olur. Bu çiçeği de kaldırırım. Ee, ama bunlar da tabii ki çöp olmaz arkadaşlar. Ben evdeki tüm eşyalarımı, odaları yenilediğimiz zamanda da böyle kıyafetlerimiz olsun, eşyalarımız olsun önce sorduğumuz birileri var. Onlara veriyoruz. Bir de annem genelde kızım bunu saklayalım işimize yarar der. Annem de saklar. Niksar'daki evde benim eşyalarım çoktur orada mesela. Annem sakladığı için. Verecek birini bulamazsak saklıyoruz ki yeri gelir belki diye. Bu odayla ilgili başka bir şey yok yani. Büyük bir değişim olmayacak ya da çok masraf gerektiren bir şey de olmayacak. Ama böyle ufak tefek şey bir kadını çok mutlu etmiyor mu? Yarın öbür gün ileride koltuklarımı değiştirecek olursam ki değiştirmeyi de düşünüyorum. Yakın zamanda değil ama çünkü sığmıyoruz arkadaşlar. Yani buraya birisi böyle uzansa buraya üç kişi tıkış tıkış oturuyoruz. Yani bazen oluyor ki hepimiz uzanarak bir şeyler izlemek, okumak falan istiyoruz. Çocuklar da büyüdükçe biraz sıkıntı oldu bu bizim için. Dediğim gibi yakın zamanda olmasa bile değiştirmeyi düşünüyorum koltuğu da. Ama değiştirsem bile yine bu renk ya da e, gri almayı düşünüyorum. O yüzden şu anda yeni alacağım perdede, bitkiler de bence çok güzel. Griye de bu renge de uyacaktır. Öyle düşünerek karar verdim. Halı almayı düşünüyorum ama ona da tam karar veremedim. Böyle yıkanan halı istiyorum biliyorsunuz. Ee, Karar veremedim. Halıya emin değilim arkadaşlar ama hani kırlent kılıfı, fon perde, bir de kuru bitki almayı düşünüyorum. Böyle ufak bir değişiklik. Bence salonuma da, bana da, çocuklara, eşime de iyi gelecektir. Onları sipariş edeceğim. Kabak tatlısı da pişti bu arada. Onu da hemen saklama kabına koyayım. Bir kahvaltı yapayım. Çünkü acıkmaya başladım. Saat de bayağı olmuş yani. Bir saate oğlumu almam gerekiyor. Kabak tatlısını da yaptım. Soğuduktan sonra bir kaba da koydum. Elimle de ceviz kırdım. Bugünün tatlısı da hazır. Kapağını da kapatalım. Tatlımı kenara aldım. Şöyle kendime bir kahvaltı hazırladım. Canım bugün kızartma istedi. Patates kızarttım. Peynir çubuklarından kızarttım. Yine peynir koydum. Domates koydum. Bu muhteşem oldu. Ben bayıldım. Çok güzel. Yani bundan sonra böyle yaparım yani. E, patates ve peynir stiğim içinde şu sosları çıkardım. Sarımsaklı mayonez de çok az kalmış. Bir de Popeyes'ta bayıldığım bir sostur bu. File markette görünce de hemen aldım. Kokusu falan aynı. Tadı nasıl bilmiyorum. Ben de ilk kez deneyeceğim. Şaka gibi yağlı biber turşumun kapağını açamadım. En son dün akşam Emrah kapatmıştı. Ne yaptımsa açamadım. Elimin içine bakar mısınız? Kıpkırmızı oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Canım da sabah sabah yemek istedi bunu ama. Neyse, kaldırayım. Çayımı da demledim. Şimdi bana afiyet olsun. Karnımı doyurdum. Dişlerimi de fırçaladım. Müge Anlı'nın da sesi geliyordur. Ona bakıyordum. YouTube'dan izliyorum bu arada. Önceki bakmadıklarım vardı. Kutuyu almaya gideceğim biliyorsunuz. Bir de şeyde uğradım. Kahvaltı bulaşığımı kaldırdıktan sonra. Şeftali vardı. Üç tane şeftali almıştım. Ondan reçel yapacağım. Şeker koydum. Kutuyu aldıktan iki saat sonra falan da ocağa koyar onu pişiririm. Hatta bazen ben şeftali reçelini direkt şekerle karıştırdıktan sonra hiç bekletmeden ocağa da koyup yaptığım oldu. Lezzetli oluyor. Ha tabii ki bekletince daha lezzetli oluyor ama öyle de güzel oluyor. Bazen de blenderdan çekerek yapıyorum. Marmelat gibi oluyor. Öyle de güzel oluyor ama bu sefer doğrayarak yaptım. Neyse, çeneyi bırakayım. Gideyim oğlumu alayım geleyim. Biz okuldan geldik. Okuldan çıkınca da dedi ki anne milyoncuya gidelim mi dedi. Dürbün gelmiş mi? Biliyorsunuz ne zamandır dürbünün derdinde. Gelmiş şansına. Onu aldı. Anne buna ip takar mısın dedi.
Anne bu çok küçük ya.
İpi yok. E ben sana öbür siyahı al demiştim anneciğim. Neden onu almadın? İpi de vardı hem onun. Bunun ipi yok. Biz kendimiz ip uyduracağız. Sarıyı da sevdiği için sarıyı aldı.
Anne bu çok küçük görünüyor.
Ya küçük <laughs> görünüyor diye. Acaba çevirme için bir şeyleri var mı annem?
Çevirmiyor.
Yok, bir özelliği yokmuş. Yapacak bir şey yok anneciğim.
Ben de anlamadım bir tane. Anlamadım. Trendyol'dan neler aldım size onu göstereyim mi? Hatta önce difüzör. İnşallah doğru söylüyorum. Dilim de zor dönüyor. Onu göstereyim. Gerçekten çok memnun kaldım. Mis gibi de koku veriyor. Kendi içinden kokusu da çıktı ama ben elimde olan yağlardan kullanıyorum ki yağ da sipariş ettiğimi söylemiştim önceki videoda. Neyse göstereyim size. Hem suda dolduracaktım. Azalmıştı. Size göstermek için de yenilememiştim. Şöyle bir ürün arkadaşlar. Daha yakından da size göstereceğim. İçerisinde kokusu bence yeterli miktarda var. O yüzden su oranını birazcık arttıracağım ki hemen bitmesin diyeceğim ama hemen de bitmiyor suyu. Minimum maksimum yazıları var. O iki yazının arasında kalması gerekiyor su oranı. Bakayım taşırdık mı? Hayır. Tam arada. Bunu da böyle koyuyoruz. İçerisinde dediğim gibi koku var. Hadi gidelim bunu çalıştıralım. Evet, şurada bir düğmesi var. Buna bastığınız anda buradan güzel mis gibi kokan bir hava veriyor. Tabii ki bir kutuda <laughs> geliyor bu arkadaşlar. İçerisinde tester ürünü de çıktı. Hani onunla kullanabilelim diye koku olarak. Ama onun pek kokusunun yoğunluğunu beğenemedim. Ay. Şimdiden koku gelmeye başladı. Bu çok güzel. Yani biz ailece bayıldık buna.
Anne, ödevde ne yaptım?
Efendim anneciğim.
Dişleri pamuk yaptım.
Evet. Ben bunlara baktım ama size de gösterelim.
Başka daha var.
Dişler yapmışlar. Kaplumbağa yapmış, boyamışlar.
Bir de bu.
Çok güzel, çok güzel. Üçler. Çok başarılı bir tanem. Yakından da bir göstereyim dedim. Bu şekilde görünüyor. Üst kısmında açma kapama düğmesi, şöyle basıyorsunuz. Kapanıyor. İki dezavantajı var. Hani şarjlı falan olsaydı diyorum. Gerçi ona da şarj dayanır mıydı onu bilmiyorum. Hep fişe yakın bir yerde bunu kullanmak zorundasınız. O sıkıntı oluyor. Ya da üçlüyü çekeceksiniz koyduğunuz yere. Bir dezavantajı da böyle sessiz bir ortamda sesi sizi çok rahatsız edebilir. Ya da gerçi sese ne kadar duyarlılığınız var ona göre de değişir ama sesi bence yüksek. Biraz daha az olabilirdi. Ama zaten ben bunu en çok gündüz kullanmak için aldım. Hani temizlikten sonra ya da evde hoş bir koku istediğim zaman kullanırım diye aldım. Ama hava nemlendirme özelliği olduğu da yazılı bunda. Bilmiyorum. Kışın kendi odamızda da kullanırım. Çocukların odasında var biliyorsunuz zaten. Yani koku olarak mükemmel. Bir de nemlendirici olarak da denerim. Bakalım nasıl iş çıkaracak onda da. Oldu mu anneciğim? Gözlük taktırıyor yine. <laughs> Oy.
Evet, bunu sizinle de paylaştım. Şimdi kapatayım, yeter bu kadar. Bunun koku verdi. Şu an sesi duyuyorsunuzdur değil mi? Sessizliği daha doğrusu kapattıktan sonraki. Bunu yerine götüreyim, sonra Trendyol'dan aldıklarımı göstereyim. Çok da bir şey almadım. Şöyle şunları aldım. Hatta bunu da yırtsam. Aldıklarım bunlar. Şimdi detaylı bakacağız. Birisi bu Silva'nın mikrofiber el mobu. Bunu da sakladım sizlere de söylemek için. Bu ürünü koltuklarda, halılarda falan kullanabiliyor musunuz? En önemli özelliği de kimyasal ürün kullanmadan temizleyebileceğinizi yazmışlar. Hani bir miktar su ve bu koltuğunuzu, halınızı vesaire artık nereye silecekseniz onun için yeterliymiş. Baktım yorumları da güzel. Ben de almak istedim. Böyle belli aralıklarla koltuklarımı temizlerim, halılarımı e, dökülen bir şey olunca silerim falan. Bir denerim dedim. Böyle bir el mobu aldım. Titiz'in toz alma ürününden aldım bir tane ama şöyle çıkıyor. Pek de iyi bir malzemeden olduğunu söyleyemeyeceğim İlk izlenim olarak. Çocuklar toz alsın diye aldım. Yoksa ben tabii ki <laughs> bezle toz almayı tercih ederim. Ama Kutay olsun, Derin olsun belli aralıklarla odalarının tozunu alıyorlar. Bezi ıslat, sık falan onlar da zorlanıyorlar. O yüzden ıslak mendille toz alıyorlardı onlar. Ben de dedim ki çocuklar için şu pratik olur, bir denesinler. Bununla ilgili de yorumlar güzeldi. Tozu uçurmadan, uçuşturmadan temizlediğini söylüyor. Bilmiyorum nasıl bir iş çıkarır. Deneyince onu da söylerim. Bu kutuda da yağlar var. Bu difüzör için ya da buhurdanlık için aldığım. Bu difüzörün içinde gelen şu kokusunu göndermişler tester amaçlı. Fiyatları da bayağı pahalı bunların. Kendi markasının kokularını alacaksanız pahalılar. Bence ama bir yağ kadar da başarılı değiller diye düşünüyorum açıkçası. İçerisine yarım kapak koyun diyor kullanımında. Ama yarım kapak kendine hayrı, hayrı yok ki odaya koku versin. Yarım kapak bundan koymuştum. Baktım hiç kokusu yok. Sonra gelen yağlardan ekledim. Tek bir satıcıdan aldım bu yağları. Çok güzel yorumları vardı. O yüzden denemek istedim. Normalde ben Arifoğlu'nun yağlarını genelde kullanıyorum. Bir tanesi Yağmur Ormanları uçucu yağı diyor. İnanılmaz güzel kokuyor ve şu an şeyde difüzörde bu koku var. Çok güzel bir koku veriyor. Bizim holde çok ufak da değil, büyük de değil ama orayı çok güzel kokutuyor mu? Odalara da böyle hafiften hafiften geliyor mu sizi boğmayacak şekilde? E, bence çok başarılı. Ha, hiç kullanma Tuğba diyenleriniz olur ama ben seviyorum kokuyu arkadaşlar. Tercih meselesi. Portakal yağını Arifoğlu al- alacaktım ama bu markanın daha güzel yorumları vardı. Hazır zaten bu markada da indirim vardı. beş al dört ödeydi aynen. O yüzden portakalı da buradan alayım dedim. Lavantası yoktu. Lavanta yağı da olsaydı alacaktım ya da kalmamış da olabilir, bilmiyorum. Çok güzel. Yani Gerçekten kokuları aşırı güzel bu markanın. Hangi markaymış onu da göstereyim. K D R Natural diyor. Marka bu. Şöyle göstereyim. Bu da bahar buketleri uçucu yağı. Aşırı güzel kokuyor. Bunu özellikle istedim ki temizlikten sonra mis gibi koksun. Zaten beyaz sabun kokusunu çok severim ben. Bildiğiniz yani Hacı Şakir'i kokluyorsunuz. Bu da pudra yağı. Çok güzel. Yani bu da bildiğiniz bebek pudrası kokuyor. Japon kirazı yağı. Ben Japon kiraz çiçeğini aşırı severim. Hem görünüşü olarak hem kokusu olarak. Ay çok güzel. Aşırı güzel. Şöyle bir yağı almanız için ürünü var, aparatı var. Kullandığım için yağlı görünüyor olabilir. Bir de şöyle mum koymuşlar. Bu muma da bu yağlardan damlatıp da yakabilirsiniz. Öyle de koku veriyor. Son olarak da bunu başka satıcıdan almıştım. Biliyorsunuz lavanta yağı alacağımı önceki videomda söylemiştim. Bunları da kaldırayım. Şimdi reçelimi kavanoza koyuyorum. İçerisine birazcık tereyağı da ekledim. Tam geldi. Şimdi birazdan sıyırırım da. Kapağını da kapatayım. Kenarda dursun. Derini de aldık geldik. Yorulduk. Değil mi anne?
Evet. Ben şimdi duşa gireceğim.
Tamam bir tanem. Kıyafetlerini hazırlamayı unutma, olur mu? Ben de biraz dinleneyim. Sonra kalkıp akşam yemeği hazırlığımı yapayım da vakitlice yemeğim de pişmiş olsun. Semizotu yemeği yapacağım. Çorbam zaten var dünden. Makarna da var. Yeter o bize. Ben yemek yapmaya başladım. Şöyle yine buhar oldunuz. Soğanı doğradım. Güzelce kavuruyorum. Salça ve sarımsağı da koydum. Bunu güzelce kavuracağım. Sonra baharatlarını ekleyeceğim. Baharat olarak da klasik tuz, pul biber, karabiber ekliyorum. Sonra semizotu ekleyeceğim. Pirinci suyu ekleyip o şekilde pişmeye bırakacağım semizotu yemeğimi. Yani aslında ıspanak yemeği yapar gibi yapıyorum. Bilmiyorum denediniz mi? Hiç denemeyen arkadaşlar varmış. Ben de görünce deneyenler olmuş. Bayağı sevinmişti semizotu yemeği. Semizotunu da ekledim. Baharatlar da eklendi. Şöyle bir karıştırayım. İsterseniz domates de ekleyebilirsiniz bunun içerisine. Pirinci de ekliyorum. Bizim evde biraz fazla pirinçli sevilir. Benim annem bunu genelde bulgurla yapar ya da bulgur pirinçle karışık yapar. Ama bizim evde pirinçli seviliyor. Tamam.
Şimdi suyunu da ekleyebilirim. Suyunu da ekledim. Şimdi bunu pişmeye bırakıyorum. Semizotunu ara ara karıştırayım. Pirinçler çünkü dibine yapışabiliyor. Semizotu kaybolmadan iyi değerlendiriyoruz. Yemeğiydi, salatasıydı. Çok güzel oluyor. Yoğurtsuz haricinde semizotu salatasını da çok seviyorum ben. Turşulu, salatalıklı falan. Biraz havuç ve kabak kızartacağım. Bunun üzerine de yoğurt dökeceğim. Ben kızartmayı da yaptım. Kutayı da yıkadım.
Burada bu var.
Mutfaktayken çocuklar gelmişler, beraber etkinlik yapıyorlar.
Başka? Hayır hayır bir sürü var.
Biz bu kitapları şeyden aldık.
Yedi tane var.
BİM'den aldı, almıştık.
Bir tane daha var. Bu.
Geçen hafta mıydı neydi? Aktüel ürünlerde gelmişti. Size göstereyim hatta diğer üç tanesinde.
Hayır hayır.
Zaten dört çeşit vardı diye hatırlıyorum.
Burada kelebek var, burada yok.
dört çeşidinden de aldık. beş liraydı tanesi.
Burada yok.
Kutay çok seviyor bu tarz şeyleri. Böyle labirent olsun, farklı bulmaca olsun, ne bileyim sayılardan böyle çizerek bir şekil oluşsun falan çok seviyor.
Üçüncüyü bul. Burada.
Diğerlerini de getireyim, göstereyim.
Bir de şuralarda bir şeyler var böyle.
Belki bir daha gelirse almak isterseniz diye fikir olur size de. Diğer üç tanesi de bu. Kutay'ın elindekini de yine gösteririm.
Hem şuralarda bir şeyler var hem buralarda.
Bu kavramlar olanı, bu çizgiler olanı, bu da dikkat ve görsel algılama.
Burada iki tane var, burada bir tane var.
Kutay'ın elindeki de farkı bul, göstereyim.
Böyle.
Evet, Kutay'ın elindeki de bu. Canı hangi sayfadan yapmak isterse oradan yapıyor bu arada.
Hmm.
Yemeğimi hazır ettim. Pirinçli semizotu yemeğim. Karıştırayım da göstereyim size. Dediğim gibi biraz fazla pirinçli seviyoruz biz ama siz isterseniz hiç pirinç falan da koymayabilirsiniz. Burada da havuç ve kabak kızartması, yağını çeksin diye havlu kağıdı almadım. Yoğurtlayacağım zaman alacağım. Yani zaten birazcık makarna da var dünden, çorba da var. Bugünün menüleri bunlar olacak. Allah bereket versin. Rabbim olmayanlara versin inşallah. Yemekleri de gösterdiğime göre ben artık videomu burada sonlandırayım arkadaşlar. Kutay etkinlik yapalım anne dedi, beraber onu yapacağız. Derin de ödevini yapmaya oturdu. O yüzden bugünlük bizden bu kadar olsun. Zaten klasik akşam rutininde devam edeceğiz biz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videoda inşallah görüşürüz. Kendinize o güne kadar iyi bakın. Hoşça kalın.